Buyruğumuz altındakiler bizden olan da beylik olunur. Ama cümlesini buyruğumuz altına alırsak o vakit başta devlet olunur, sonra cihan devleti olunur. Toprağımıza tasallut ettiniz. Türk'ün toprağını sahipsiz mi sanırsınız ha? Bu uç pazar sayesinde nice Haçlıyı tarumar ettim. Ben ki uçlardaki cümle toprağın sahibi, Türkmen'in hamisi. Karşınıza kim çıkarsa öldürün. O imparatora deyin ki topraklarıma bir daha bir komutan gelirse geleni değil bizzat sarayımda onu boğazlarım bilsin.
Daha güçlü geleceğiz biliyorsun değil mi Osman Bey?
Geldiğinde bir beylik değil, büyük bir imparatorluk bulacaksınız.
İyi günler arkadaşlar, Kuruluş Osman sezon finali kısa analiz videosuna hoş geldiniz. Büyük Roma komutanlarından Konstantin'in kellesini alıp imparatora gönderen Osman Bey hem Bizans'a meydan okuyor hem de birçok gazi, sanatkar, alim gibi insanlar gelip Osman Bey'in ardında saf oluyor. Bunun üzerine Osman Bey Yenişehir'e tekrar gidip divanı toplayacak. Divanda tüm beyliklere mektuplar yazıp Bizans'a karşı zaferini yedi cihana duyuracak ve böylece bugünkü analiz videomuz bitti arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun.